Ula bu Akçaabat köftesinin Tebriz köftesinden ne farkı var da? O daha böyle bir şeydir. Peki o zaman ona niye Tebriz köftesi değiller? Ula Nurullah! Ula gel bakayım.
Buyur ustam.
Git bak bakayım Tebriz köftesi nasıl yapılıyor. İyi bak, tamam mı?
Hı, tamam ustam.
Hadi koş.
Balam koy bak. Bu haşlanmış mercimek, bu haşlanmış pirincidir. Bunlar da sibzemini.
Patates.
He patates. Ne ettik? Bunları güzelce haşladık. Kıyma harda? Ha burada. Şimdi başlayak. Önce küftemizi edek. Haşlanmış mercimeği koyak. Güzelce yoğurak. Haşlanmış patates koyak. Haşlanmış pirincimizi koyak. Güzelce karak. Şimdi tencereye soğanı koy kavur.
Hemen ustam.
Külçelere su serpmişem. Pembeleşince yağdan ayır. Başka kaba koy. Ha. Ceviz içine ekleyelim. Şimdi maydanozu ekleyek.
Şehriyar ustam.
He balam.
Bu Tebriz köftenin içine azıcık safran ve sarı kök eklesek rahiyası daha mı güzel olur sence?
Baharatların dilinden anlayan sensin balam. Şimdi yumurtamızı da kırak. Heh. İyice karıştırıyorum. Külçelere su serpmişem.
Haydi bismillah.
Yar gelende toz olmasın, yar gelende toz olmasın. Şimdi küftemizi hazırlayak.
Tamam. Kaynadı bu ustam.
İç malzemelerini de koyalım. Evet. Top haline getirdikten sonra ortasını güzelce oyuyoruz. Balam, yumurtamızı yerine koyak. Haşlanmış erik, haşlanmış kayısı koyuyoruz ve kapatıyoruz. Hmm. Ee. Hmm. Evet. Aha. He balam.
Ustam, ben şimdi safranla sarı köke ekliyorum.
Oh, mis gibi de koktu. Hmm. Su kaynadı mı?
Kaynadı ustam.
İndi. Küftelerimizi haşlayalım.
Aferin. Aferin. Çok güzel görünüyor. Güzel. Çok güzel.
<laughs> Yalan yoktur. Harcı benden, tuzu, biberi, baharatı ha bu uşaktan. Elin ölçüsüne maşallah.
Aferin. Aferin. Oo.
Ha bu da Akçaabat köftesi.
Ee?
Tebriz köftesinden daha güzeldi, ben yaptım.
Koy bak, bu küfte içlidir.
Uşağım ben bu Akçaabat diyorum, sen içlidir diyorsun.
Tebriz köftesi bak böyle içlidir.
Ula Nurullah gel buraya bak. Ula sen bana niye demedin bunların köftesi içlidir diye?
Ustam, bunun sarımsağı eksik olmuş.
Nasıl?
Üç tane sarımsak katmışsın. Altı olsaydı daha iyi olurdu.
Ne dersin? Ula Nurullah kaçma, gel buraya bak he. Kaçma ula, çabuk gel buraya bak he.